Merhaba arkadaşlar. Bugün tek kişilik jürinin Truvalı Paris olduğu, yarışmacı üç güzelin Athena, Hera ve Afrodit'in olduğu, dünyanın ilk güzellik yarışmasının yapıldığı yerdeyiz. Kaz Dağı'nın antik adıyla ünlü İda Dağı'nın eteklerindeki Antandros. Keyifli seyirler. Antandros Antik Kenti, Balıkesir Edremit ilçesinin Altınoluk Mahallesi'ne iki kilometre uzaklıkta yer alan önemli bir Troas kentidir. Mysia ile Troas arasında uzanan yolu kontrol eden stratejik bir konumda yer alan Antandros'un kuruluşu, Truva Savaşı'nın öncesine kadar uzanmaktadır. Bugünkü adı Kaz Dağı olan antik dünyanın ünlü İda Dağı'nın güney eteklerinde yer alan Antandros, Herodotos'un anlatımına göre Pers kralı Xerxes'in milattan önce dört yüz seksen üç yılında Yunanistan'a yaptığı seferde ordu Lydia'dan Kaikos Irmağı'na ve Mysia'ya yöneldi. Kaikos'u geçtikten sonra Kane Dağı'nı soluna alarak Aternaos içinden Karene kentine doğru yürüdü. Bu kentten sonra Adramytteion kenti ve Pelasg sitesi Antandros'u geçerek Thebe Ovası'na indi. Vergilius'un Aeneas adlı eserinde milattan önce bin iki yüzlü yıllarda Akhalar ile Truvalılar arasında çıkan savaş sonrasında yıkılan Truva kentinden kaçan Aeneas ve yanındakilerin bir Frig yerleşimi olan Ida Dağı eteklerinde bulunan Antandros'ta donanmalarını kurduklarından bahsedilir. Antik kaynaklarda kentin adı Atina ile Sparta arasında milattan önce dört yüz otuz bir yılında başlayan ve milattan önce dört yüz dört yılında sona eren Peloponnesos savaşlarında sıkça geçer. Savaşın ilk evresinde Antandros ile ilgili bilgiyi Tukidides'ten almaktayız. Lesbos adasından sürgün edilen bu insanlar yanlarına Peloponnesos'tan paralı askerler alarak Antandros'u ele geçirirler. Xenophon ünlü Anabasis adlı eserinde de Antandros'tan söz eder. Oradan Troas'ın içinden ilerlediler ve İda Dağı'nın üzerinden Antandros'a vardılar ve sonra kıyı boyunca ilerleyerek Thebes Ovası'na ulaştılar. Milattan önce dördüncü yüzyıla gelindiğinde Büyük İskender'in Anadolu'yu ele geçirmesiyle beraber Pers satraplık merkezi Daskyleion kontrolündeki Antandros özgürlüğüne kavuşmuştur. Milattan önce dördüncü yüzyılın ikinci yarısından itibaren özgür bir kent olarak yeniden sikke basmaya başlamıştır. Pergamon Kralı ikinci. Eumenes zamanında Suriye Kralı üçüncü Antiochos ile milattan önce yüz seksen dokuz yılında yapılan Magnesia Savaşı ve sonrasında Batı Anadolu toprakları Romalılar tarafından Pergamon ve Rodos adasında paylaştırılır. Buna göre Maiandros'un kuzeyinde kalan tüm Batı Anadolu toprakları Pergamon Krallığı'na verilir.
Roma'nın Anadolu'ya girmesinden sonra tüm Anadolu gibi Roma İmparatorluğu egemenliğine giren Antandros, Hristiyanlık döneminde bir piskoposluk merkezine dönüşür. Orta Çağ'daki Arap akıntılarından kaçan halkı korumak amacıyla bugünkü adı Şahin Kale olan surla çevrili Sarp Kayalık üzerine taşındığı anlaşılmaktadır. Yerleşim alanı on altıncı yüzyılda bugünkü Altınoluk beldesinin eski köy yerleşiminin bulunduğu alana taşınmış ve piskoposluk merkezi olan yerleşme papazlık adını almıştır. Dünyanın ilk güzellik yarışması. Paris, Homeros'un İlyada destanının özünü oluşturan Truva Savaşı'nın çıkmasına neden olan Truvalı kahramandır. Paris'in babası Truva kralı Priamos, annesi Hekabe'dir. Hekabe hamiledir ve bir gece korkunç bir rüya görür. Rüyasında karnından çıkan alevler Truva surlarını yalamakta ve surlardan atlayan alevler kenti ve İda Dağı'ndaki ormanları yakmaktadır. Kraliçe korku içinde uyanır ve gördüklerini kocasına anlatır. Kral ve kraliçe rüyayı kahinlere danışmaya karar verirler. Kahinler doğacak çocuğun kentin yok olmasına neden olacağını bildirirler. Kraliçe çocuğun öldürülmesine razı olmaz ancak onun İda Dağı'na bırakılmasını kabul eder. Çocuğu dağda çobanlar bulur, büyütür ve ona Aleksandros ismini verirler. Paris son derece yakışıklı ve yiğit bir delikanlı olur. Bu sırada Olimpos'ta da bazı olaylar meydana gelmekte. Tanrıça Tetis, Zeus tarafından bir ölümlü olan Peleus ile evlendirilir. Bu düğüne Eris, yani nifak tanrıçası, kötü özellikleri nedeniyle davet edilmez. Bunu haber alan Eris, tanrılar ve tanrıçalar toplandıkları sırada aralarına üzerinde en güzele yazan bir altın elma fırlatır. Athena, Hera ve Afrodit en güzelin kendisi olduğunu söyleyerek elmayı almak üzere atılırlar. Bunun üzerine Zeus, Hermes'i tanrıçaları İda Dağı'na götürmekle görevlendirir. Orada Paris'ten en güzel tanrıçayı seçip elmayı ona vermesi istenecektir. Tanrıçalar Paris'in karşısına dizilirler. Hera, Paris'e yaklaşarak kendisini seçerse ona Asya İmparatorluğunu vereceğini söyler. Hera'nın ardından Athena, bilgelik ve gireceği tüm savaşlarda zafer, Afrodit ise dünyanın en güzel kadınını vaat eder. Paris elmayı Afrodit'e vererek en güzel tanrıçayı Zeus adına belirler ve böylece kendisine vaat edilen dünyanın en güzel kadınını alacağı günü beklemeye koyulur. Bir gün Priamos'un hizmetkarları Paris'in çobanlık yaptığı sürüden çok sevdiği bir boğayı almaya gelirler. Boğa, Priamos'un küçük yaşta öldüğü sanılan oğlu Paris'in anısına düzenlenen cenaze töreni oyunlarında ödül olarak verilecektir. Paris çok sevdiği hayvanı geri alabilmek için şehre gelir ve bu oyunlara o da katılır. Oyunların galibi Paris olur ve boğayı kazanır. Priamos'un kızlarından kehanet yeteneğine sahip olan Cassandra, Paris'i tanır ve hemen anne babasına haber verir. Oğluna kavuşmanın sevinciyle Priamos ve Hekabe kehaneti bir tarafa atıp onu saraya kabul ederek bağırlarına basarlar.
Dünyanın en güzel kadını Sparta kralı Menelaos'un karısı Helena'dır. Paris artık Truvalı bir prenstir ve görüşmeler yapmak için abisi Hektor ile birlikte Sparta'ya gönderilir. Burada Kral Menelaos tarafından karşılanır. Menelaos, Katreos'un cenaze töreni için Girit'e gider. Konukların ağırlanması işini Helene'ye vererek saraydan ayrılır. Kısa sürede Helene ve Paris birbirlerine aşık olurlar. Helene, Paris ile birlikte yanına aldığı hazinelerle Truva'ya doğru kaçarlar. Bu olayın ardından karısı kaçırılan Sparta kralı Menelaos, ağabeyi Agamemnon başkanlığında tüm Akha krallarını toplar ve onları Truva'ya saldırmak ve Helene'yi geri almak için ikna ederler. Böylece tüm Akha ordusu gemileriyle toplanırlar. Truva'ya doğru sefere çıkarlar ve tarihteki ünlü Truva Savaşları başlar. on yıl süren savaşın ardından da Truva düşer. Böylece kehanet gerçekleşmiş olur ve Paris kentin yok olmasına neden olmuş olur. Antandros Antik Kenti'nden bu kadar. Umarım yararlı olmuştur. Gelecek bölümde bambaşka yerlerde tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bu arada kanalımızı takip etmeyi de unutmayın.